Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte havludan tavşan yapacağız. Malzemeler: bir tane havlu ve 3 tane paket lastiği. Paket lastiği yoksa lastik toka da olabilir. Başlayalım. İlk önce köşe kısmını üst taraftaki köşe kısmına doğru getiriyoruz. Sonra paket lastiğimizin bir tanesini alıp kulak yapmak için böyle buraya takıyoruz. Biraz sıkalım. Sonra tekrar bunu böyle açalım. Böyle katlayalım. Böyle yaptık şu ana kadar. Sonra şu tarafından sabitleyelim. İkinci paket lastiğimizi de kullandık. İşte. Sonra kısmını düzeltelim. Ve alt kısmına doğru şöyle getirelim. Sonra şuradan alıp tek ayağını geçirelim ama. Bir kere daha. Sonra diğer ayak kısmını da alalım ve geçirelim. Arkadaşlar, tavşanımız hazır. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.